Evet arkadaşlar merhaba. 6 Şubat 2022 Gulfstream Park'tayız tekrar pazar akşamı. Bu haftanın son yabancı yarış programı. Gulfstream Park'ta 9 koşulu bir program var yine. Saat 8'de başlayan ve 3 tane tekimiz var ve bir adet alternatif bankomuz var. Hemen görüşlerimize geçelim. Evet, gördüğünüz gibi Gulfstream Park'ta arkadaşlar sentetik, kum, çim karışık. Evet, yani tabii ki Gulfstream Park'ta bu sentetiklerin olması ve atların çok fazla sentetik performansının olmaması, birçok atın da burada sentetiği yadırgaması bizi bazen gerçekten boşa düşürüyor. Bu sene Gulfstream Park bu bakımdan bizim için hani herhalde sürpriz için güzel de ama bizim görüşlerimiz için pek hoş olmadı. Neyse, sonuçta ona göre de tabii ki şimdi bu sentetik performansları da çıkıyor ortaya. Onları da görüyoruz artık. Evet, birinci koşuyla beraber birinci altılı ganyan başlıyor. 9 koşuluk programda 2 tane altılı ganyan var. Maiden satış koşusu. 4 yukarı yaşlı İngilizler 1700 metreye çıkacaklar. Evet, burada 10 tane atın 7'sini yazacağız arkadaşlar. Çok fazla atla başlıyoruz. Çok zor bir ayak çünkü. O yüzden zaten 8'de başlatıyor. TJK'da bakmış bu koşunun <laughs> böyle bu garabetine. Evet, 3 numaralı Bill Brown, Emisael Jaramillo's'la ilk atımız. 6 numaralı Super Position Jose Ortiz'le. 2 numaralı But I Did Paco Lopez'le. 1 numaralı I Gan Luis Saez'le. 4 numaralı Wicked Moment Luca Panici. 9 numaralı Six Minus Tyler Gaffalione ve 10 numaralı Can It Happen, evet, Angel Arroyo ile arkadaşlar. Yani zayıf bir jokey bu ama bugün bu atla geliri var. Onu da söyleyeyim size. 3, 6, 2, 1, 4, 9 ve 10 numaralı safkanlar burada. Burası için 7 tane atla geçtiğim zaman yeterli gibi duruyor arkadaşlar. Evet, tam kapatmalık bir ayak o. Onu söyleyeyim. Şimdi kum pist bir de sentetikti değil mi? Sentetik işte. Yani çorba yani. İkinci koşu 20-29'da satış koşusu. Birinci altının da ikinci ayağı oluyor. Şartlı 4 ve yukarı yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Günün ilk teki burada geliyor. 5 numaralı Long Beach Kid Irad Ortiz Jr. ile Banko arkadaşlar. Bu grubu bırakmaz Irad Ortiz. Bir şekilde kazanmasını bilecektir diye düşünüyoruz. Bu at burada bunu, diğer atların yanında yukarıda kalmış. Irad Ortiz bunu affetmez diyoruz.
Üçüncü koşuyla beraber yedili plase ayağı da başlıyor. Maiden satış koşusu ama sorunumuz şu ki yine sentetik tapeta. Maiden dişiler 3 yaşlı İngilizler böyle 1000 metre sürat koşusu izleyeceğiz burada. Evet, sıra numaralarıyla start numaraları <clears throat> aynı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Pek bir fark yok. Burada öncelikle 8 numaralı Bunny Not Beast Jose Ortiz ile ilk atımız, ilk kez koşuk olmasına rağmen çalışmaları. 9 numaralı Storm Stella Gage Holmes'la. Arkadaşlar bakın bu at için geldi bu jokey buraya. Daha doğrusu zannedersem apranti bu. İndirim de almış. Gage Holmes 49,5 kiloyla tek bir sıkıntısı var. 9 numaralı kulvardan çıkıyor. Yani iyi ileri atarsa, çünkü bu 1000 metrede Amerika'da izlemişsinizdir. Öne düşen safkanlar dan bir tanesi geliyor. Öyle arkada düşen safkan gerçekten bir evvelsi gün Cuma akşamı Edgar Prado'nun o 3 numarası startta kalmış olmasına rağmen geldi. Bir tek onu gördük öyle. Arkalardan gelen pek yok. 1 numaralı Fermina Daza, Romero Ramsay Marak'la. 2 numaralı Call Me Penny, Paco Lopez'le. Bu safkanın da bugün burada gelme ihtimali çok yüksek. 2 numara Call Me Penny. 5 numaralı What's Going On, Miguel Angel Vasquez ve 10 numaralı Magnolia Road, Junior Alvarado. 8, 9, 1, 2, 5 ve 10 diyoruz buraya. Evet, sentetiklere at yazıyoruz devamlı. Dördüncü koşuyla beraber ikinci altılı ganyanda start alacak Maiden 4 ve yukarı yaşlı İngilizler 1700 metreye çıkacaklar burada. 9 tane safkan start oluyor. Arkadaşlar burada günün ikinci bankosu hem birinci altılıyı hem ikinci altılıyı bağlıyor. Hem ikinci altılıya da böyle bankoyla başlıyoruz. 7 numaralı North Carolina Luis Saez'le ekürisi Bunker Hill Emsal Jaramillos'la beraber günün bankosu bu ekürler. Bu Space Town yavrusu arkadaşlar kolay kolay bırakmaz bu yarışı. Üzerine bir de Luis Saez bindirmişler. Burada güne bankoyla başlıyoruz. 7 yani ikinci altılıya. 7 numaralı North Carolina Luis Saez'le banko. Evet, 5. koşu opsiyonel satış koşusu. Şartlı 3 yaşlı İngilizler 1670 metre. Yine sentetik kumdayız. Evet, burada 4 at yazacağız ama bir tane alternatif bankomuz var. Çok böyle kendini belli eden bir safkan var. O da Born a Gambler Irad Ortiz Jr.'la arkadaşlar alternatif bir banko. Dilerseniz arka arka iki tane banko ile geçebilirsiniz ama sentetik kum çok yanıltıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Burada 3 tane daha safkan var. Bu atı sıkıştıracak olan 7 numaralı Tank Tyler Gaffalione ile 1 numaralı Ukio Çatal Sunderland'le ve 2 numaralı Quito'dan Javier Castellano ile. Evet, burada 5 alternatif banko dedik. 7, 1 ve 2 numaralı safkanları da ilave etmemiz gerekiyor. Ve şimdi kum pistteyiz. 6. koşu 22.31'de. 3 yaşlı İngilizler maiden koşusu. Hepsi bu safkanların dişi ve 1200 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar kum pisti ama ilk kez koşacak olan safkanlar olduğunu fark etmişsinizdir siz de. Sadece iki tanesi daha evvelden koşmuş. O yüzden bu ayak normalde H işaretinin kullanılması gereken bir ayak ama biz yine de 7 tane at verdik. Tabii ki bu 7 tane atın da bir tanesi ekürü olduğu için 8 at olmuş oluyor. 2 atı da siz ilave edersiniz. Biz gene sıralamamızı verelim. 10 numaralı Rum Swizzle Jose Ortiz ile ilk atımız. 2 numaralı Osiria Tyler Gaffalione ile 1 numaralı Aerobatic Irad Ortiz. 9 numaralı Sedi Beer Luis Saez. 5 numaralı Oxomok Javier Castellano ve ekilisi Otumba Juan Alvarado ile. Evet, çok da meşhur olmayan bir antrenör burada ama belli olmaz arkadaşlar. Onların da sonuçta kazanacağı zaman olacak. 3 numaralı Pretty Flattering Miguel Angel Vasquez ve 8 numaralı Belle of the Ball Paco Lopez'le. Ama biz burada kendi şablonumuza H işaretini işaretleyeceğiz. Onu söyleyeyim size. Ama burayı 10, 2, 1, 9, 5, 3, 8 olarak geçiyoruz. Dileyenler bu sıralamayı kesintiye uğratabilirler. Düşük kuponlar, küçük kuponlarda sıralamanın ilk üçünü mutlaka yazmanızı tavsiye ederim diyoruz. Evet, 7. Koşudayız arkadaşlar. Opsiyonel satış koşusu ikinci altılı Ganyan'ın da burada dördüncü ayağı oluyor. Şartlı, dişi 3 yaşlı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Evet, burada günün 3. teki geliyor. O da 2 numaralı Favor. Paco Lopez'de arkadaşlar. Bu grubun, bu safkan çok üstünde. Daha evvel kazandığı koşuyu burada da tekrarlayacaktır. Zaten kum pist bir de Todd Pletcher antrenörlüğünde bırakmayacaktır arkadaşlar. Bu atın düşmesi demek buradaki bütün safkanların potaya girmesi demektir. Tabii burada artık hangi safkan potaya girer bilemiyoruz ama eğer bu safkanı düşürürseniz Favor'ı 6 ve 1'den başlayın yazmaya arkadaşlar. Yani rakipleri 6 ve 1 olacaktır ilk aşamada. Ve sonra 3. 6, 1 ve 3 de rakipleri. Çünkü belki de şimdi 4 ve 5 ilk iki ayağı burada tek atacaksınız, onu bilemem. O zaman burada düşürürseniz Favor'ı arka arka birincilik olur mu bilemiyorum ama grubun çok üstünde kalmış bu safkan arkadaşlar. 2 numara bizim bankomuz. 8. koşu opsiyonel satış koşusu şartlı 3 yaşlı İngilizler 1200 metre çıkacaklar. Yine kumdayız. Yalnız burada çok at yazacağız. Yine evet tam 6 tane atımız var. 6 numaralı Prince of Iron. Burada Luis Saez'le ilk atımız. 2 numaralı Yes I Am a Beast Irad Ortiz'le. 5 numaralı Never Satisfied Paco Lopez'le. 7 numaralı Cajun Lover Tyler Gaffalione ile. Ve 3 numaralı Volbeat Corey J. Lanerie ile kesinlikle yazılmalı. Ve 1 numaralı One More Score Javier Castellano ile. 6, 2, 5, 7, 3 ve 1 diyoruz. Burada dilerseniz hepsi işaretini kullanırsanız sıralama 4 ve 8 arkasından geliyor. Yani H işaretini kullanabilirsiniz tabii arkadaşlar duruma göre. 6, 2, 5, 7, 3, 1 dedik. Şimdi son koşudayız artık. Günün son koşusu çim pistte. Burada baktığımız zaman opsiyonel satış koşusu, maiden bir koşu. 4 ve yukarı yaşlı İngilizler, 4 yaşın üstü olan safkanlar hala nasıl maiden olmuşsa artık bu arkadaşlar burada yazan. Evet, neyse. Biz burada 6 tane atla geçeceğiz burayı da. 10 numaralı Discreet Tune Luis Saez'le, 2 numaralı Chinobe Gerard Corrales, <clears throat> 1 numaralı Vora Tyler Gaffalione ile, 7 numaralı Back Boss Irad Ortiz'le, 8 numaralı Lord of Legends Paco Lopez'le ve 3 numaralı Meet Me in Kingston Romero Ramsay Marak'la arkadaşlar. Burada bu koşuyu kazanmaya aday 6 tane safkan. Yani burası baktığımız zaman 10, 2, 1, 7, 8, 3 şeklinde 6 tane atla geçmiş olacağız buraya. Evet arkadaşlar, tabii şimdi çıkan atlar oluyor. Şimdi tek veriyoruz. Çıkan verdiğimiz tekler koşmuyor bazıları. Bunların hepsini www.maxbotahmin.com'da yarışlardan evvel arkadaşlar takip edebilirsiniz. Burada update ediyoruz. Burada şablonlarımızı yurt dışı at yarışlarına girerek rahatlıkla oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, Gulfstream Park'la ilgili söyleyeceklerimiz burada sona eriyor. İyi bir yarış akşamı geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Her şey gönlünüze göre olsun. Diğer meydan ve Happy Valley videolarımızda yayında. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol şans.